Dostlar selamünaleyküm. Şimdi Kerem'le beraber çiftliğimize gidiyoruz. Akşam saat 8:22. Bir haber geldi Ahmet'ten. Buzağı bekliyorduk. Düvelerimizden bir tanesi, ineklerimizden bir tanesinin doğumu başlamış. Kameradan da takip ediyorduk zaten. Doğumun başlangıcını görmüş olduk. Biz her ihtimale binaen şimdi gideceğiz. Orada yetişebilirsek doğumu beraber göreceğiz. Yetişemezsek buzağımızı göreceğiz. Allah şimdiden hayırlı buzağlar nasip etsin inşallah. İneğimizi bir avazda kurtarsın inşallah diyerek yola çıkıyoruz. Haydi bismillah. Yoldayız. Şimdi otobandayız. Otobanda gidiyoruz. Sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde. Bugün hava durumu raporuna göre eksi 16-17 dereceleri görecek gece sıcaklık. Tabii bundan ötürü bir endişemiz var. Aslında sığırlar için riskli bir soğukluk değil. Neden değil? İşte ahırımız kapalı ahır ve olası bir rüzgara, cereyana karşı bütün önlemlerimizi aldık. Yani bütün camlarımızı, kapılarımızı kapattık. Havalandırmamız yeterli seviyede ama rüzgar ve cereyan olmasın diye gerekli önlemler alınmış durumda. Şimdi bizi endişelendiren konu bu soğukta buzağının dünyaya geliyor olması. Hipotermi gibi sıkıntılara karşılaşmak istemiyoruz doğal olarak. Buna dair önlemlerimizi öncesinden almıştık zaten. İşte buzağı doğar doğmaz onu kurutmaya, annesinin kurutmasına da yardımcı olacağız. Bizi neyi karşılayacağını tam bilmiyoruz. Yani ilk defa yaptığımız şey değil ama yine de anne için özellikle heyecanlıyız. Çünkü yani insandan biliyoruz bu doğum çok kolay bir şey değil. Sancılı, ağrılı bir şey. Dünyaya bir canlı getirmek gerçekten bir mucize. Birazdan o mucizeye tekrar Allah'ın izniyle tanık olacağız. Bir yandan ineğimizin doğumunu bekliyoruz. Bir yandan da Ahmet sağ olsun bize çay demlemiş. Şimdi Ahmet'e misafir olduk. Ahmet'in evinde çayımızı içeceğiz. Bir yandan da telefonun kamerasından da bakıyoruz ineğimizin durumunun ne olduğuna dair. Allah'ım yarabbim. Mucize sevgili dostlar. Mucize maşallah barikallah.
Maşallah harika. Başka var mı ya?
Yok.
<laughs> Anne de iyice yoruldu ha.
Çok zor zor ya.
Ağzını aç bir üfle ağzının içine. Alıyor gerçi nefes de. Yine de üfle. Tamam. Hadi. Yaklaştı. Ha. Evet, bu mucize. Dostlar gördüğünüz gibi tam bir mucize. İyi, anne de kurtuldu elhamdülillah. Hadi şey yapalım. Kurutalım. Bunun adı ne olacak Kerem?
Bilmiyorum.
Tam zemheri soğuğunda geldi. Zemheri olsun mu bunun adı?
Var mıydı sanki zehri?
Bir tane daha olur.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha, şimdi başlar baksanıza.
Ha, şimdi mi? Ha, tadını aldı tabii sütünü. <laughs>
Ey maşallah.
Kuruk kuruk. Yavaş kız.
<laughs> Ey maşallah. Ah, hıçkırıyor. Geceki yolculuğumuzun nihayetinde böyle bir mucizeyle karşılaştık elhamdülillah. 1-1,5 saat kadar oldu. Hava bugün malum çok soğuk. Ankara'nın en soğuk günlerinden bir tanesi. Şubat'ın 17'si ve hava eksi 16 derece olarak gösteriyordu en düşük sıcaklık olarak. Biz de bu sıcaklıkta yani normalde hani annesinden ayırmak çok mantıklı değil normal şartlarda ama bu soğukta da riske girmek istemedik. Hala da üşüyor yani o ilk yediği soğuğun etkisinden olsa gerek. Ahır da işte 0 derecelere yakın bir sıcaklıkta şu anda. Tabii ki eksi 16'larda değil. Şey yaptık. Ağız sütünü içirdik az önce bir miktar. Şimdi biraz ısınmasını bekliyoruz. Isındıktan sonra tekrar bir annesinin yanına götüreceğiz. Doğrudan bir emmesini sağlayacağız. Ondan sonra bu geceyi, ilk gecesini, bu en soğuk geceyi burada içeride geçirecek buzağcık. Adına da dişi zemheri koyduk. Bu soğuk havada geldiği için adıyla yaşasın. Ömrü güzel olsun inşallah. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz, mutlu oluruz. Hayırlı geceler, hayırlı günler, gününüz bereketli olsun efendim.